Çok üzücü bir haber bu. Roketsan'da gencecik bir mühendis kardeşimiz hayatını kaybetti. Niye öldü? Yani bir zehirli bir şeyle olmuş bu olay. Yani anlatmak istemiyorum ayrıntılarını çünkü bunların özendirici ve e, özellikle ergenler üzerinde yani psikolojik çok e, kötü etkileri var. Fakat hani bu, bu bir cinayet miydi yoksa gerçekten bir öz kıyım mıydı? Sodyum nitrat. Evet biliyorum da yani e, hani e, e, inanın bilmiyorum ama babası babası inanılmaz şeyler anlatmış. E, K R T televizyonda yayına katılmış babası Yusuf Serdar Yücel, roketsan mühendisi genç arkadaşımızın adı ve e, kanından sodyum nitrat çıktığı için intihar mı yoksa bir cinayet mi diye bir şüphe uyanmıştı. E, bu kardeşimizin cep telefonundan çıkanlar da yine şüpheleri e, temizlemeyince e, savunma sanayinin çok önemli yerlerinden biri Roketsan biliyorsunuz. Yazılım mühendisi olarak orada çalışıyormuş Serdar ve yirmi beş yaşında daha. Yani hani konuşurken bile zorlanıyorum açıkçası. Benim oğluma çok yakın bir yaş bu. Ee, yani geniş çaplı bir soruşturma başlatılmış ama genç mühendisin yapılan ilk incelemede sodyum nitrat içererek, içerek e, e, kendine kıydığı söyleniyordu. Ama herhangi bir intihar notu yok, öyle bir şey yok. Borsada çok sayıda işlem yapmış daha öncesinde ve cep telefonuyla yaptığı son görüşmeler ve dijital materyaller de incelemeye verilmiş. Ee, Sabah gazetesinden Ömer Çetin'in haberine göre yoğun bir şekilde borsada alım satım yapmış. Acaba bir borcu mu vardı, bir şey mi vardı? Ee, Roketsan mühendisi Ahmet Yücel K R T T V'de yayına katılıp şöyle söylemiş babası. Evladımızı defnettik. Yıkanmadan önce mesleki yıllarımda beraber görev yaptığımız kendi kapasitem ve konunun uzmanı arkadaşlarla naaşına baştan başa baktık. Ay bir baba bunu nasıl yaşayabilir? Son durumuna baktık ne olmuş olabilir diye. Sodyum nitrat yani çiftçilerin ürün yetiştirmek için kullandığı gübre bulunduğunu söylediler. Arkadaşlara incelettim. O zaman bütün çiftçilerin ölmesi lazım. Evladımın pozisyonlarına baktım. Bu çocuk sabah sekizden gece geç saatlere kadar çalışıyor yılbaşı gecesi de. Artık uykuyu hak ettim diyor. Neşeli şekilde evine geliyor. Eve girerken bizim tahminimiz silah zoruyla etkisiz hale getirildi ve diz çöktürüldü. Çünkü sağ ayak gergin vaziyette. Omuzlarım üstü çürümüş. Sanki böyle yukarıdan bastırılmış gibi ve ölümüne sebep olan madde yüzüne poşetle geçirilmiş. Çünkü sadece kabarcıklar şeklinde çürüme yüzünde var. Diğer vücudu tertemiz çocuğumun bunun kesin bir şekilde cinayet olduğunu, görevinden dolayı katledildiğini düşünüyorum demiş baba. Bir babaya bunu yaşatmak. yirmi beş yaşında gencecik bir evladımız. Yani okurken ee, yani Bir de, e, bir de yasa dışı bahisçiler, kara para ekonomileri. Kerimcan Durmaz galiba tutuklandı mı bilmiyorum, ne oldu? Bir yasa dışı bahis operasyonu yürütülüyor bir süredir. Çeşitli popüler isimler, fenomenler, e, sürekli gözaltına alınıyor. En son adliyeye sevk edilmişti. Orada sorulmuş aylık geliriniz ne kadar diye, beş yüz bin T L demiş Kerimcan Bey. Kerimcan Durmaz ve, e, yani ben demiş yasa dışı bahis reklamı falan yapmadım. Bir kulüpte D J olarak çaldım. E, sadece müzik yaptım. E, ondan sonrasını bilmiyorum. Öyle bir şeyim yok falan demiş. Yani işte gene soruşturma üzerine soruşturma. Sadece ona değil, aynı zamanda, e, çeşitli, e, başka işte efendim kast ajanslarına, menajerlere falan da bir şey, e, yapılmış, bir, e, bir soruşturma başlatılmış. Böyle bir dönem. Evet.